Merhabalar, ben Batuhan. Bu videomuzda geçen videomuzdan da hatırlayacağınız gibi Visual Composer'ın elementlerini, kullanım yöntemlerini nasıl kullanıyoruz bunları anlatmıştım. Bu videoda da yine devam edeceğim anlatmaya. Geçen videodan hatırladığınız gibi işte text box, image, video koyma, buton gibi elementleri inceleyip sizlere anlatmıştım. Ayarlarını nasıl yapabileceğinizi. Şimdi bu videoda da sizlere hoverbox efektiyle başlamak istiyorum anlatmaya. İlk olarak geçen videoda bahsettiğim gibi direkt bir row'umu ekliyorum. Daha sonradan da hoverbox'ımı ekliyorum. Şimdi ilk olarak bir sizlere hoverbox'ın ne olduğunu göstereyim. Daha sonradan da ayarlarını anlatmaya başlayayım. Değişiklikleri ön izlediğim. Hoverbox bizim belirlediğimiz bir başlığın arka planında resim olmak suretiyle bizlere şöyle bir ekran çıkartıyor, şu kısım çıkartıyor. Üstüne geldiğimizde de arka tarafını döndürüp burada da yine bir başlık, yazı, istersek de buraya şimdi göstereceğim şekilde buton ekleyebiliyoruz. Böyle bir kısım. Şimdi gelelim özelleştirmesine. Fark ettiyseniz ben direkt zaten arka planda gözükmesini istediğim image'i buraya eklemiştim. Sonra onun altına hemen üstünde yazan başlığımı ekledim. Ve bu başlığın nasıl konumlandırılması gerektiğini de buradan ayarlayabiliyorum. Onun altında da başlığı width'imin, yani genişliğimin, bu hover genişliğimin %100 olmasını, yani row'un tamamına yayılmasını istiyorum. İstersem 150 yüzdelerini buradan ayarlayarak row'un belli kısımlarına yayılmasını sağlayabilirim. Tamamen de yine eğer buradan bir boyutlandırma yaptığımda komple row'un hoverbox'ın net kısımlarda konumlandırılması gerektiğini de yine buradan ayarlıyorum. Alt kısımdan da işte animasyonunu ayarlayabiliyorum. Yine özelleştirme, ID ve class'larını da burada görmekteyiz. Hemen hover block kısmına geldiğimizde de üstüne gelindiğinde arka kısımdaki işte başlık ve yazının ayarladığımız kısım burası. Buradan başlığı, işte başlığın yine konumlandırılması, yazısı, background arka taraf rengi ve dediğim gibi istersek buradan da add button yes'e tıklayarak bir buton ekleme seçeneği de sunmuş oluyoruz. Buradan da yine buton seçeneklerini ayarlayabiliyoruz. İşte başlığını, style'ını, rengini, boyutunu, animasyonunu, yine özelleştirme ID ve class'larını ayarlayabiliyoruz. Save diyelim ve tekrardan butonun nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Şimdi üstüne geldim ve text box butonumuz buraya gelmiş oldu. Şimdi fark ettiyseniz benim ilk olarak karşıma çıkan başlığın rengi grimsi ve fotoğrafımla pek uymadığı için yazım gözükmüyor. Onun rengini nasıl değiştireceğiz? Hemen gelelim. Buraya tıklayalım, ayarlarını açalım. Burada sağ tarafta gördüğüm gibi Use Custom Font, yani fontunu düzenlemek ister misiniz diye soruyor. Yes diyorum. Yukarıda zaten direkt bize bir kısım daha açılıyor. Buradan istersek link koyabiliyoruz. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. İşte Bizim ayarlayacağımız şimdi rengini ayarlayabiliyoruz. Buradan font family ailesini ayarlayabiliyoruz. Yazı tipini değiştirebiliyoruz. Yine özelleştirme ID ve class'larına animasyon verebiliyoruz. Ben şimdi rengini değiştireceğim. Beyaz yapmak istiyorum. Buradan beyaz yaptım. Save dedim. Bakalım nasıl görünecek. Bakın rengimiz değişti. Şimdi geçen videoda Instagram'dan bir arkadaşımız bana ulaştı ve bu özelleştirme ID ve class'larını nasıl kullanabileceğimizden sordu bana. Ben şimdi sizlere onu anlatacağım. Bu Hoverbox üzerinde. Diyelim ki User Custom Font, yani tabii bu örnek sadece bunun için değil, genel kullanım hakkında bilgi vereceğim ben sizlere bu örnek üzerinden. Diyelim ki User Custom Font, böyle bir seçeneğimiz yok ve biz yazı rengimizi beyaz yapmak istiyoruz. Değil mi? Yazı rengimizi beyaz yapmak istiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ki ilk olarak geliyoruz ve özelleştirme class'larını ekleyeceğimiz yere ID veya class'larını. Şimdi ID eklersek eklediğimiz ID sadece bu elemente özel olacak ve başka bir elemente eklediğimizde çalışmayacak. Yani başka bir elemente ekleyemeyeceğiz. Class name eklersek de bu genel bir class olacak. Bu element haricinde başka elementlerde de bunu kullanabileceğiz. Şimdi ben class name ekleyeceğim. Class name'im ne olsun? WP WordPress olsun. Bunu kopyaladım ve save dedim. Sonra şuradan ayarlar sekmesine giriyorum. Bu sayfa için class'larımı buraya yazıyoruz. Eğer genel bir class, genel bir CSS yazmak istiyorsak da görünümden özelleştir diyerek ek CSS kısmından genel class'larımızı yazabiliriz. Class olduğu için nokta dedim ve yazdığım class'ı girdim. Parantez açıp kapatıyorum. Ve buraya şimdi ben ne edeceğim? Color FFF dedim. Yani beyaz yaptım. Save dedim. Değişiklikleri ön izle diyorum. Şimdi bakalım. Fark ettiyseniz yazdığımız class'ta rengimiz böyle kaldı ama arka tarafa geldiğimizde yazımızın rengi beyaz oldu. Ama biz bunu istemiyoruz. Neden böyle oldu? Çünkü yazdığımız class direkt P etiketine etki etti. Şimdi biz ilk olarak burada sağ tıkla incele diyoruz. Ve açılan ekranda şimdi bakalım. P etiketine etki etti. Bizim buradaki başlığımız ne? Hangi şeyin içinde? Divin içinde. Bakalım. Evet, başlığımız H2 ve bunu nasıl beyaz yapacağız? Üstündeki bir class atanmış gördüğünüz gibi. Bu class'ın hemen şu class'ını alıyorum ve yapacağım çok basit. Kopyaladım bunu. Geldim buraya. Ve bunu hiç silmeden yan tarafına bunu yapıştırıyorum. Tabii bu class olduğu için başına bir de nokta koyacağım. Ne vardı içinde? H2 vardı bir de. Şimdi buna böyle yapıp H2 diyorum ve save'ledim. Değişiklikleri ön izle diyorum. Diyemiyorum.
Tamamdır. Yo, olmadı. Heh, şimdi geldi. Tamamdır. Değişiklikleri önünüzde diyorum. Bakalım olacak mı? Sayfamız yenilensin. Evet. Gördüğünüz gibi hoverbox oldu ama arka tarafta bu başlık da beyaz oldu. Neden? Çünkü yani bakalım nedenmiş? Muhtemelen sebebi ikisinde de eklediğim aynı class'ı kullanması. Bakıyorum. Şimdi bu da arka taraftaki class'lar. WP Hoverbox Block Inner demiş. WP Hoverbox Block Inner. İkisi de aynı class'ı kullanıyor ama ikinci class'ları aynı değil. Birinci WC Hoverbox Back Inner, birinde Hoverbox Front Inner. Ben Front Inner'ı kullanacağım. Yani diğerinde bulunmayan bir class'ı kullanacağım. Hemen bunu alıyorum. Ve class kısmındaki bu kısma onu yapıştıracağım. Büyük ihtimalle de olacak. Save'ledim. Değişiklikleri ön izle diyorum. Bakıyoruz. Beyaz, arka tarafı normal rengine geri döndü. Yapacağınız bu kadar basit. Benim burada kullandığım şu işte kullandığım yapı anlatmak gerekirse baştaki WordPress, WP WordPress benim bu yazdığım class'ı etki etmesini istediğim yeri belirliyor. Ve WC Hoverbox Frontend Inner yazdığım için yazıp küçüktür işareti yapıp H2 yaptığım için bunu da şöyle bir sebebi var. Diyorum ki bu class'ı git bul. Sonra bu class'ın içindeki H2'ye color FF ver. Yani beyaz yap bunu diyorum. Bunun anlamı class seçiciler. Yani ne yapıyorum? Bunu aynı şekilde ID yapısı için de yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde değişiklik göstermez. Bunu da bu şekilde anlattığıma göre geçelim bir başka meselemize. Yine buradan bir row ekleyeyim. Tabi aynı row'un içerisine de yine elementler ekleyebilirsiniz. Sorun yok. Ben yeni bir row eklemeyi şu anda tercih ediyorum. Yeni bir row ekledikten sonra geliyorum buradan sizlere galeri oluşturmayı göstereyim. Buradan galerinizin title'ını giriyorsunuz. Deneme ya da galeri olsun. Galerinizde kaç tane şey olsun, nasıl diyeyim? Aynı satırda kaç tane resim gözüksün, onları ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan da resimlerinize tıklandığında bir yere yönlensin mi gibi seçenekleri de seçebiliyorsunuz. Ben buradan bunların ikisini seçeyim. Add image dedim. Buradan yine resimlerinizin boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ben full boyut ya da olmasın, küçük resim olarak kalsın. Buradan resimlerimize tıklandığında açılsın diyorum. Burada bir ayar değiştirmeme gerek yok. Save diyorum. Değişiklikleri ön izleyelim. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi resimlerimiz geldi ama slider şeklinde geldi. Ben slider şeklinde olmasını istemiyorum. Hemen gelelim onu da ayarlayalım. Normal galeri olarak görünmesini istiyorum. Image grid diyorum. Save diyorum. Bakalım normal galeri şeklinde yan yana fotoğraflarımı görebilecek miyim?
Evet. İstediğim gibi oldu. Galeri ve fotoğraflarımı gördüm. Tıklandığında da fotoğraflarım açılıyor ve kendi aralarında da geçiş yapabiliyorum rahatça. İşte gördüğünüz gibi daha deminki slider şeklinde de yapabilirsiniz. Ama buradan yapmak yerine daha çok şu kısımdan daha rahat yapabilirsiniz. Image Carousel. Image Carousel bizim hiçbir ayrıyeten eklenti kullanmadan slider olarak yapmamızı yarayan bir element. Şimdi buradan yine iki fotoğrafımızı ekleyelim ve küçük resim olarak kalsın. Fotoğrafımız böyle olsun. Horizontal. Buradan slider speed'ini, yani otomatik geçişlerini nasıl, kaç saniyede bir yapması gerektiğini söylüyor. İşte aynı anda kaç tane fotoğraf görünsün veya diğer fotoğraflar gizlensin gibi seçenekleri buradan yapıyoruz. Ben bir tane fotoğrafım gözüksün çünkü diğerine de geçiş yapabilmek için. Diyor ki slider auto yani kendi kendine değiştirsin mi resimleri? İstiyorum, evet. Buradan da işte şey seçenekleri var, işte Paginating Control, yani kontrol butonlarını gizleyeyim mi veya burada da yine aynı şekilde kontrol butonlarını gizleyeyim mi seçenekleri var. Save diyeyim, bakalım nasıl bir görünüm olacak. Baktığımızda gördüğünüz gibi buraya geldi ama küçük resimler olduğu için bu şekilde geldi. Biraz resimlerimizin boyutlarını arttıralım. Evet, resimlerin boyutlarını full yaptım. Save dedim. Bakalım resimlerimizin boyutları nasıl olacak. Gelelim. Evet, gördüğünüz gibi navigate barlarım geldi. Aşağıda da iki tane yönlendirme barım var. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir eklenti kullanmadan bir slider, resimlerinizden slider yapabilirsiniz çok basit bir şekilde. Şimdi aşağınıza gelelim. Yeni bir row daha ekleyelim ve sizlere buradan tab sistemini göstereyim. Buradan da yine tab sistemleriyle zaten size eklediğinizde direkt default olarak iki tane tab veriyor. Yine yeni bir tab eklemek istediğinizde de buradan artı ile yeni bir tab ekleyebiliyorsunuz. Section kısmından da düzenle diyerek bu tabların isimlerini ve ID yapılarını, yani ID isimlerini değiştirebiliyorsunuz. Tab 1 olsun. Ben bunları şimdilik değiştirmek istemiyorum. Ekstra olarak da bunları da ikon da ekleyebiliyorsunuz yanlarına. Save deyip bunun içine ben bir tane text box eklemek istiyorum ve save'lemek istiyorum. Şimdi gelelim, değişiklikleri önünüze diyelim ve tabların nasıl göründüğüne bakalım. Aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi tab sistemlerinin çok basit bir şekilde ekleyip içine istediğimiz elementleri ekleyerek istediğimiz görüntüye sahip oldurabiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı aslında. Yani çok da anlatılacak bir şey yok çünkü birçok elementin özelleştirme ekranları birbirleriyle çok benzer bir şekilde ve zaten İngilizce, yani İngilizce ama Türkçe'ye çevirdiğinizde tam anlamlarına karşılık gelen cümlelere baktığınızda zaten neyi ayırın, nasıl yapıldığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bunlar en kritik noktalardaki elementlerdi. Bunları sizlere gösterip anlatmaya çalıştım. Bundan sonraki süreçlerde de yine bunlarla da e-ticaret, yani Visual Composer ile e-ticaret nasıl yapılır, bu gibi süreçleri de anlattığım bir videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi izlemeler.